Zaten. Abi çelikten irade sahibi olmak istiyorum. Ne önerirsin? Zor. Karakter sahibi olmak, irade sahibi olmak zor iş. Bilmiyorum ki ne önerilir. Ustanın yoluna tabi olmak, beklentini düzgün ayarlamak olabilir. Ama abi bu dünyada karakter sahibi olmak zor iş ya. Yalan yok. İrade sahibi olmak da karakterle gelen bir şey bir açıdan. Yani çünkü kolayı gördüğün zaman, yani mesela şöyle söyleyeyim. Dersin ki abi ben şekeri bıraktım işte yemeyeceğim falan. Hakikaten hayatını öyle yapılandırırsın, tamam mı? İşte şeker almazsın evine, ona göre düzenlersin hayatını. Hakikaten bir ay iki ay şeker yemezsin. Sonra bir arkadaşın çağırır seni. Abi gelsene arkadaşlarla buluşuyoruz. Gidersin 5 kişi buluştun, tamam mı? Orada herkes der ki ya beyler hadi dondurma alalım. İşte gittin dondurma aldı herkes. Alacak mısın dondurmayı? Alacak mısın? Kendi hayatını tasarlarken güzel ama orada da irade sahibi olmak, orada da karakter sahibi olmak zor zor bir şey abi işte. Bu yüzden zaten iyi iradeli insanlar, iyi karakterli insanlar o yüzden toplumda değerli. Çünkü yalan yok, çoğu <laughs> insan toplumda iradesiz ve bir açıdan karaktersiz diyebiliriz. Hani yanlış, herkes öyledir demiyorum ama ya da direkt iradesiz olmak karaktersizliktir demiyorum ama bir açıdan irade sahibi olmak da karakter göstergesidir, onu demeye çalışıyorum. Zor bir şey. Ne yapabilirsin bilmiyorum abi. Karakterini geliştirmen lazım yani. Bunda tek bir cevabı yok.